Spor Toto Süper Lig'de bu sezon belirlenen hedeflerin uzağında kalan Beşiktaş, gelecek sezon için çalışmalarını sürdürüyor. Yeni sezonla birlikte daha başarılı bir grafik çizmek isteyen siyah beyazlılar transfer hamlelerini de planlamaya başladı. Geçen sezon Hatayspor'la başarılı bir performans gösteren Aaron Boupendza, iki bin yirmi bir yazında Katar ekiplerinden El Arabi'ye dört virgül yirmi beş milyon avro bonservis bedeli karşılığında transfer oldu. Menajerler tarafından siyah beyazlılara önerilen Boupendza için Beşiktaş yöneticileri bir araştırma yaptı. Oyuncunun kalitesinden kuşkusu olmayan yöneticiler tecrübeli futbolcunun zaman zaman saha dışında disiplin sorunları yaşadığını öğrendi. Bu konuda kararsız kalan siyah beyazlarda transferin gerçekleşme ihtimalinin zor olduğu öğrenildi. Hatayspor'da oynadığı dönemde oynadığı futbolla tüm dikkatleri üzerine çeken Boupendza, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda otuz altı maçta kaydettiği yirmi iki golle Süper Lig'de gol kralı olmayı başardı. Bu başarısıyla birçok kulübün radarına giren Gabonlu forvet Katar takımlarından El Arabi'nin yolunu tuttu.